İkinci Dünya Savaşı'nda kadın keskin nişancılar, cesaret ve değişen normlar. İkinci Dünya Savaşı, kadınların askeri rollerde öne çıktığı bir dönüm noktası oldu. Özellikle Sovyetler Birliği'nde cephede savaşan kadın keskin nişancılar, savaşın seyrine etki ederek tarihte eşsiz bir iz bıraktı. bin dokuz yüz kırk birde Nazi Almanyası'nın Sovyetler topraklarını işgaliyle başlayan acımasız mücadele, Sovyet ordusunu insan gücü açısından zorladı. Bu durum kadınların aktif savaş rollerine katılımının önünü açtı. bin dokuz yüz kırk ikide kurulan Merkez Kadın Keskin Nişancı Eğitim Okulu iki binden fazla kadını eğiterek cepheye gönderdi. Kadınlar sabır, gizlilik ve isabet kabiliyetleriyle bu rolde başarılı oldu. Fiziksel güçten ziyade taktiksel zeka gerektiren sniperlık onlar için ideal bir alandı. Lyudmila Pavlichenko, Lady Death lakaplı Pavlichenko, üç yüz dokuz onaylı öldürmeyle tarihin en başarılı kadın sniper'ı oldu. Sivastopol savunmasındaki rolüyle tanındı ve savaş sonrası A B D'yi ziyaret ederek Roosevelt ile görüştü. Rosa Shanina, Doğu Prusya terörü olarak anılan Shanina, elli dokuz onaylı öldürme kaydetti. Savaşın son günlerinde hayatını kaybetti. Natalya Kovşova ve Maria Polivanova, İkili üç yüzden fazla öldürme sonrası kuşatıldıklarında kendilerini bombayla patlatarak kahramanlık gösterdi. Kadın sniperlar sadece düşmanla değil ön yargılarla da mücadele etti. Erkek meslektaşları tarafından şüpheyle karşılansalar da performanslarıyla saygı kazandılar. Ancak savaş sonrası birçoğu unutuldu. Kahramanlıkları Soğuk Savaş döneminde minimize edildi. Pavlichenko gibi isimler ise propaganda sembolü olarak kullanıldı. Sovyet kadın sniperlar kolektif olarak binlerce düşman askerini etkisiz hale getirerek Doğu cephesinde kritik bir rol oynadı. Bugün anıtlar ve belgesellerle anılıyorlar. Cesaretleri modern ordularda kadınların konvansiyonel savaş rollerinde kabul görmesine zemin hazırladı. Bu kadınlar savaşın yıkımı içinde yalnızca askeri deha sergilemekle kalmadı. Toplumsal cinsiyet normlarını da sorgulatarak tarihte silinmez bir iz bıraktı.